Şimdi yerleştirelim serçelerimizi kaşlarımızın üzerine. Bir yandan da iki yana doğru gergin bir şekilde gönderdik. Ve diğer parmaklarımız da alnımızı iyice arkaya doğru hem gersin hem de varsa hareket halindeki kaslarımız onları sabitlesin. Evet, şimdi tekrar kocaman açalım ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kıs, 2, 3, 4, 5. Aç, 2, 3, 4, 5. Evet, pıt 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 pıt. Birazdan göz altındaki kaslarımızı sadece sıkarak o bölgeyi de, uyuyan bölgeyi de çalıştırmış olacağız. Yine yerleştiriyorum. Kocaman açtım. Sadece göz altındaki kaslara odaklanıyorum ve 1, 2, 3, 4, 5. Evet, gözlerini kapa, birazcık dinlen. Gözlerimiz, bakışlarımız yukarıda olacak şekilde tüm kaslarımızı sabitleyelim ve gerekirse de iki kaş arasını iki yana doğru açalım. Bakışlar yukarı doğru gitsin. Bu sefer gözlerimizi iki kapak birden, iki göz kapağı birden alttan üstten sık bırak, sık bırak yöntemiyle göz torbalarına birazcık gidermeye çalışalım. Bakışlarım yukarıda ve kıstım, bıraktım. Kıs, bırak, kıs, bırak, kıs, bırak, kıs, bırak, kıs, bırak. Evet. Ellerimizi bırakabiliriz. Birazcık pıt pıt yapalım. Şimdi sıra kulak egzersizinde ses çıkararak aynı zamanda gözaltı morlukları ve torbalarına iyi gelebilecek bir egzersize devam edelim. O zaman parmaklarımı tam kulağımın ucuna yerleştiriyorum. 3 saniye nefes alacağım. 7 saniye nefesimi tutacağım. 7 saniyede de ha diyeceğim. İkinci aşamada da fu diyeceğim. Üçüncü aşamada ho diyeceğim. Evet, şimdi parmaklar yerleşti ve derin bir nefes alıyorum. Birlikte bekliyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bırak. Ha. Evet, şimdi ortasına yerleştirdim. İki yana doğru açtım. Evet. 3 saniye nefes. 7 saniye nefes tut. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bırak. Fu. Kulak mememdeyim. Yine iki yana doğru açıyorum. 3 saniye nefes. 7 saniye tut. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bırak. Ha.
Oo. <laughs> Evet. Şimdi göz ucuna parmağımı yerleştiriyorum. 10 saniye bekliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Göz altına pıt pıtlarımızı unutmadan. Evet. Devam. Birazdan güzellik durağımızda 30 saniye mola vereceğiz. Ve şimdi birlikte işaret parmaklarımızı burun kanatlarından inerek hop durağımıza yerleştirdik. 30 saniye.